Selam sevgili dostlar, kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlarım. Kelebeğin rengarenk bir kelebek olabilmesi için kozasında sıkışması, içine kapanma sürecini yaşaması gerekir. Ne zaman ki o tırtıl olarak içeride olgunluk sürecini tamamlar, ondan sonra kozasını yırtarak dışarıya mucizevi güzellikte bir doğa varlığı olarak çıkar. İnci, istiridye kabuğunun içerisinde, denizin en derinliklerinde, o basıncın altında yaşayarak ancak gerçekleşir ve olur. Yani kelebekte, incide bir basınç altında, bir kabuk içerisinde, bir koza içerisinde kendi içine kapanarak kendi içindeki olgunlaşma sürecini tamamladıktan sonra oluşurlar. Elmasla kömürün yapısı neredeyse birebir aynı olmasına rağmen elmas çok daha derinlerde, çok daha baskı altında ve toprağın çok daha altında bir yerde kendi iç öz nüvesini keşfederek elmas olur. Değerli bir mücevhere dönüşür. Tabii ki elmas olmak da tek başına yeterli değildir. O onun cevher halidir. Cevheri mücevhere dönüştürecek bir de kuyumcu gerekir. O yüzden kuyumcuya da güvenmek ve aynı zamanda Yaradan kuyumcumuzun bize yarattığı o mücevheratı kendi içimizdeki mücevher potansiyelinde keşfetmek gerekir. Kendi içinizdeki cevheri keşfedip bunun mücevher olmasına izin verdiğinizde en iyi, en yüce şekilde bizim istencimiz değil, onun istencine güvendiğimizde, kendi irademize değil, onun iradesiyle tam teslim olduğumuzda derinliklerimizdeki o elması da ortaya çıkarabiliriz. Yoksa elmasla kömürün atomik yapısı aşağı yukarı aynıdır. Kömür daha yüzeydedir, elmas daha derindedir. İşte kendi derinliklerinizdeki mucizeleri keşfettiğinizde ve olmanız gereken aşamaya geldiğinizde ve olgunluk aşamasını kendi kabuğunuza da belki çekilerek, belki bazen basınç altında, sancılar altında kendinizi hissederek, benim çok meşhur güzel bir sözüm var, çok da severim, danışanlarım da kullanır. Hayat tramboline benzer. Ne kadar dibe vurduğunuzda değil, sizi ne kadar yukarı sıçrattığıyla ilgilenmelisiniz diye. Evet, bazen işte o elmas gibi toprağın ta en derinlerinde sıkışmış kalmış olmak, inci gibi istiridye kabuğunun içinde denizin en derinlerinde sıkışmış kalmış olmak, kelebek gibi, tırtıl gibi yani e, kozanın içerisinde sıkışmış kalmış olmak bazen bizim içimizdeki mucizeleri ortaya çıkartmamıza vesile olan mucizevi araçlardır. Tohum da, tohum ölmez, gömülmez. Tohum toprağa ekilir, dikilir. Burada baktığımızda kendi tohumunuzu toprağınıza ektiğinizde, toprağın altındayken kendi özünüzü bulup filizlenme sürecinizi yaşarsınız. Yani bazen karanlıklar altında, baskılar altında, sancılar, sıkışmışlıklar altında kendinizi hissediyor musunuz?
Keder, dert, sancı, hüzün mü çekiyorsunuz? Izdırap mı çekiyorsunuz? Kendi kabuğunuzun özüne çekilip, kendi kozanıza, kendi toprağınıza, kendi kabuğunuzun özüne çekilip, kendi sesinizin yankısını dinlemeniz, kendi içinizdeki mucizeleri ve kendi içinizdeki mucize kelebekleri, elmasları, cevherleri, mücevherleri ve filizlenmeye bekleyen nice tohumlarınızı keşfetmeniz gerekir. Dert sandıklarınız ise bilin ki bunu sizde ortaya çıkartmak için gelmiş hediyeler, katkılar ve hizmetlerdir. Bugün dert sandığınız şey sizin kelebek olmanıza, bugün dert sandığınız şey sizin istiridyenizden çıkıp inci olmanıza, bugün dert sandığınız şey sizin kömür değil de elmas olmanıza, ki kömür de yanar ve ısı verir, bir şekilde o da her zaman katkıdır. Kömür olarak kalmayı seçmenizde de bir sakınca yoktur tabii ki ama elmaslarınızı keşfetmeniz, kendi içinizdeki cevheri keşfedip mücevhere dönüştürmeniz de her daim elinizdedir. Topraktaki tohumunuzu keşfederek, toprağınızdaki tohumu keşfedip kendi özünüzdeki mucizeleri fark ettiğinizde filizlenmeye başlayacaksınızdır. İşte o yüzden dert, keder, hüzün, ızdırap, sancı, sıkışmışlık, bunaltı, karanlık, baskı gibi düşündüğünüz her şey aslında size mucizevi hediyeler, katkılar sunan, kendi özünüzdekileri ortaya çıkartmanıza vesile olan muhteşem araçlardır. Şimdiden hepinize sonsuz hediye ve katkı olsun. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla yaşamayı seçerseniz eğitimlerimize, seanslarımıza her zaman bekleriz. Bizler sizlere yardımcı olmak için buradayız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.